Selam millet, Hardware Plus'a hoş geldiniz. Yanımda bizim ailenin en genç üyesi Ferit var. Ferit artık videolardan tanıyorsunuz. Yolda bile tanıyanlarınız çıkıyormuş. Ferit'e selam veriyormuş. Ferit aracılığıyla galiba bize selam filan gönderiyorlarmış.
Evet.
Aleyküm selam diyelim hepsini. Bugün ne yapıyoruz Ferit? Niye buradayız, videodayız?
Bugün hani birçok videonun altında gördüğümüz yorum Note 5 hâlâ alınır mı videosunun cevabını vermek için, sorusunun cevabını vermek için buradayız.
Alınır mı? Tamam. Birçok videomuza ya da canlı yayında Note 5 alınır mı diye soran arkadaşlar var.
Aynen öyle.
Hatta bunu artık espri haline getirip ilgili ilgisiz her şeye benim mesela Facebook postlarımın altına falan da gelip abi Note 5 alınır mı falan diye yazan bir iki arkadaş var.
Direkt soranlar var aynen.
Şimdi ben kendi duruşumu söyleyeyim şey olarak. Note 5 Türkiye'de piyasaya çıktığı zaman arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam 2600 lira 2700 lira aralarında bir fiyattan satılırken epey bir süre önce ben o fiyattan Note 5'in alınmayacağını söyleyen bir insanım.
Hı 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 hı.
Ve dergide de bunu yazdım, web sitesinde de bunu yazdım, yorumlarda da söyledim. Bu cihazın ederi 2100 lira dedim. O günkü kurla, o günkü Türkiye'nin şartlarıyla.
Hı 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 hı.
Geçen Kasım ayında, 2016'nın Kasım ayında bu cihazın fiyatı 2100 liraya düştü.
Aynen.
O zaman da bana soran herkese Note 5 almak için en doğru zaman bu zamanda Note 5 alınır dedim.
Güzel bir fırsat. Hı hı.
Hatta hatırlıyorsanız o dönemlerde S7 ailesi, HTC 10 ve XZ konusunda da hep aynı şeyi söyledim.
Aynen.
Bu cihazlar 2016'nın en iyi cihazları, fiyatları bu aşamada ve rakamları düşmüşken almayı planlıyorsanız kesin alın dedim.
Hı hı.
Niye Note 5'i içlerine katmadım? Çünkü Note 5 biraz daha eski kalıyordu onlardan.
Bir yıl eski. Hı hı.
O yüzden katmadım. 2016'nın değil diye. Şimdi Ferit buraya gelip giderken bizim masanın üstünde bir tane Note 5 gördü.
Gördü.
Abi Note 5 alınır mı diye geyik yaptı. Ben de al Ferit kullan, 15 gün cihazı kullan, gel anlat bakalım bize Note 5 alınır mı dedik.
Kullan dedim. Ondan sonra. Aynen.
Bu videoda Samsung Galaxy Note 5 hâlâ alınır mı videosu.
Alınır mı? 2017 Haziran ayında.
Tamam. Top sende, anlat bakalım bize, alınır mı alınmaz mı?
Şimdi alınır mı alınmaz mı tamamen bireysel bir soru. Ben başlıklara ayırdım bu konuyu. Hani insanlara ne önemli geliyorsa onun kararını verebilirler.
Tamam.
Ben alınması için sebeplerde birinci sebebim ekran olarak belirledim. 5.7 inçte 2K'da AMOLED bir ekranı var.
Hı hı.
Bence çok güzel bir ekran. Hatta hani AMOLED ekran biraz canlı verir renkleri, öyledir genelde. Benim de çok hoşuma gitti hani canlı verme. Sonuçta resimleri biz çektiğimizde genelde %80'de telefondan bakıyoruz, bilgisayara atmıyoruz. Resimler çok doygun duruyor, ne bileyim duvar kağıtları çok güzel duruyor. Hatta siyah ağırlıklı bir duvar kağıdı seçtiğimizde telefon böyle sanki şey, nasıl desem, hiç yansıma yapmıyor. Böyle siyahta diğer telefonlar yansıyınca griye kaçar.
Hı hı.
Bu direkt siyah olarak kalabiliyor. Bence ekranı 10 üzerinden 8,5-9'luk bir ekranı var hala. Hani İsterseniz AMOLED ekran kullanmak istiyorsanız güzel bir ekranı var.
Tamam.
Ben o konuda hiçbir sıkıntı çekmedim. Parlaklık seviyesi de çok düzgün. Yükseğe çıkabiliyor, o konuda hani bir sıkıntı yaşamadım ben.
Hı hı.
Ya bence ekran alınabilecek noktalardan bir tanesi.
Tamam.
Bana göre alınabilmesi için ikinci sebep kamerası.
Çektim ya fotoğrafları.
Çektim, onları da Mustafa abiye attım zaten. Önce arka kameradan başlayalım Ersin abi.
Sen şimdi iPhone kullanıcısın. iPhone 6s kullanıyordun değil mi?
6S kullanıyordum aynen.
6s kullanıyorsun şu anda. iPhone 6s ile kıyaslarsan, çünkü iPhone 6s buna göre daha yeni bir cihaz aslında.
Hı hı.
iPhone 6s ile kıyaslarsan nasıl çekiyor sence?
Aslında şöyle diyeyim, ben bunu Zenfone 3'ten hemen sonra aldım. Onunla da kıyaslama yapabilirim. İkisini bir arada.
Hmm.
6S'ten hemen şöyle diyeyim. Renk doygunluğunu falan geçtim. Genişlik bir kere hani en büyük net farklılık. Bu iPhone 6s'e göre evet çekim Android telefonların birçoğu benim kullandığım 3 cihazda iPhone'dan daha geniş çekiyor.
Genişlik dediğin çekim açısından bahsediyorsun. Tamam.
Ben bugün Ersin abi sen oruçlusun diye yemek resmi çekmemeye özen gösterdim.
Eyvallah, sağ olasın.
O yüzden daha çok bitki ve
Bu arada tarihi de söyleyeyim çünkü biz videoyu büyük bir ihtimalle 20 Haziran bugün ve biz bunu bayramdan sonra yayınlamış oluruz.
20 Haziran 2017.
Hı hı.
Ben daha çok bitki resimleri çektim.
Oo, güzel o.
Evet, onu şimdi gösteririz Mustafa abiyle. Çiçeklerin detayları beni çok etkiledi. Mesela bu resimde değil de mesela bu resimde çiçeğin tüyleri mi denir, hani kılları mı denir, nasıl söylemek isterseniz gözüküyor.
Evet. Hı hı. Ha, bir önceki resimde de taç yaprakları görünüyor galiba değil mi?
Aynen öyle. Yani bayağı su gözüküyor.
Çok çok, çok. Ha, suymuş onlar.
Ne bileyim. Sonra bir tane kırmızı bir gül çektim veya çiçek bilmiyorum.
Gül değil onu biliyorum da.
Gül değil yani. <laughs> Ona benzer bir şey yani öyle diyeyim. Bilmiyorum adı türü vardır belki.
Mutlaka.
Onda da hani damarları dedikleri şeyler net gözüküyor. Sonra siyah özellikle bir çiçek var. O da çok hoşuma gitti benim. Ya benim demek istediğim, benim kullandığım 3 telefon arasında hatta çok düzgün çekmiş.
Bu siyahta özellikle kontrast da çok güzel.
Yani birkaç tane daha resim var öyle.
Hmm. Yani yeşille siyahın dengesi falan da çok çok güzel.
Çok güzel, benim de çok hoşuma gitti ve bu ortam hani çok çok da aydınlık bir ortam değildi. Yani bana kalırsa kamerası, özellikle arka kamerası detay konusunda çok düzgün. Benim kullandığım Asus Zenfone 3, Xperia XZ ve iPhone 6s'ten çok daha net detay alıyor. Hani büyütünce sanki böyle güzel bir profesyonel kamerayla çekmiş gibi detay alabiliyor. Bence çok güzel o konuda. Sonra kaydetme hızı, yani resmi kaydedip açma hızı da çok güzel.
Hı hı.
2 yıllık bir telefon olmasına rağmen bence XZ'den daha hızlı kaydedip açıyor. iPhone'dan yine biraz daha geç kalıyor ama 2 yıllık bir telefona göre çok daha düzgün bence
Sonuç olarak kendi çıktığı zamanın en güçlü telefonlarından bir tanesi.
telefonlarından biri. Ki hala ne kadar da
Hatta şey dersek S7 ile birlikte Samsung'un o dönemki telefonlarının en güçlüsü olduğunu söyleyebiliriz.
güçlüsü aynen.
Pardon, S7 nereden çıktı?
HDR S6
S6 ile birlikte özür dilerim. Özür dilerim.
HDR resim çektim ben birkaç tane. Resim, yemek resmi değil Allah'tan, sadece kolanın şişesini çektim.
Dert etme o kadar, boş ver.
Bu gece karanlığında çekilmiş bir resim.
Ben kola da içmiyorum bu arada.
İyi, güzel o zaman.
Ben bunu gece karanlığında çektim. Yani bir yemekteydik. Karanlık bir ortamda. Ben inanılmaz şaşırdım çünkü telefonun ekranında böyle kirli gözüküyor resim. Ancak çektikten sonra ve resmi açtığımızdan sonra resim böyle bir güzelleşiyor. Göze güzel geliyor. HDR'ı bence gece olmasına rağmen çok düzgün çekmiş. Bir de bir su resmi var. Orada da suyun üstündeki hani damlalar, soğuktan sıcağa geçerkenki oluşan,
Evet. Süper. Ve senin parmak izi mi? Yok hayır, yukarıdan aşağı doğru akan bir damla o. Okey.
aynen öyle yani.
Ama büyüttüğün zaman gerçekten bu damlalar çok başarılı yani.
Çok güzel gözüküyor evet.
Hani
Yani ben de çok şaşırdım hatta. Arka planı da çok güzel.
bu saat kaç gibi çektin bunu?
Bu iftara 10 dakika falan kala işte.
Yani ışık durumu akşamüstü yani 8-8.30 falan.
8.30 falan.
Bu sanki böyle parıl parıl bir günde çekilmiş falan gibi.
Hı, evet evet. Evet öyle gibi duruyor ama değil yani. Hani 8.30'da çekilmiş bir resim bu.
Çok çok güzel, çok başarılı gerçekten.
Yani kısacası çok uzatmaya gerek yok. Arka kamerası 10 numara iş yapıyor. Video da çok güzel çekiyor. Burada koyulacak bir video çekmedim ama hani denediğim kadarıyla Bizim birçok aynen.
Kanalda zaten Note 5 incelemesi var. İnternette de bir yanı Note 5 incelemesi. Bir de şöyle bir şey var.
Yani
Hala Note 5 alınır mı diye ciddi soran insanlar bence birçok şeyi biliyorlardır cihazla ilgili zaten.
aynen öyle. Zaten 2 yıllık güzel bir inceleme var yani dünya çapında. O yüzden arka kamerası bence 10 numara. O konuda bir sıkıntı yok. Ön kamerada güzel ancak şöyle ben yani beğenmediğim nokta şu. Sanki resim biraz çekiştirilmiş gibi. Yanaklar biraz böyle çekiştirilmiş gibi. Ön kamera sen kesinlikle üzmez. Ama hani günümüz şartlarında daha iyi ön kameralar olduğunu düşünüyorum. Ne bileyim, Zenfone 3'ün kamerası daha güzel. Özellikle XR'nin kamerası çok daha iyi, ön kamerasından bahsediyorum. Ama üzer mi? Hayır, kesinlikle üzmez. Sadece daha iyilerini olduğunu düşünüyorum ben. iPhone'a göre daha geniş açılı. Hani bunu geçiyorum o konuda. Kamera benim dediğim gibi bence gayet 10 numara kamerası var hala.
Alınabilmesi için ikinci neden de kamerasının kalitesi diyorsun.
Kamerası. Bence evet. Yani direkt hatta 3 nedenim var. 3 tane neden birincisi yani en kaliteli nedeni. Isınma gibi hani donma gibi kasma gibi bir sorun yaşamadım. Yani kamera arayüzünde en azından. Sadece kamerada mı söylerim bunu bilmiyorum. Video çekerken videoyu kaydetme tuşuna bastığımda çıkmadı. Hani kaydedemedi videoyu bir türlü. Restart etmek zorunda kaldım telefonu.
Videoyu da kaybettin öyle mi?
Kaybettim aynen. Hani ne kadar önemli sizin için bilmiyorum.
Anlık bir sorundur diye. Sonrasında tekrar etti mi bir daha?
Yani sonrasında hayır yapmadım.
Ha, okey.
Otobüse bindim gittim ondan sonra ama öyle bir şey olmadı bir daha. Anlık öyle takılmalar olabiliyor ama kamera arayüzü çok hızlı.
Yani isteğimiz tabii ki olmaması, böyle anlık sorunların bile olmaması ya da olduğu mazur göstermek için gerekçe üretmiyoruz ama Android ekosisteminde ne yazık ki, hatta bazen Apple'da bile ne yazık ki böyle şeyler olabiliyor.
Hani aynen aynen. Hı hı. Apple aynen.
Tıpkı şey gibi, bilgisayarlarımızın bazen sebepsiz yere kilitlenmesi filan gibi.
Hatta pembesi gibi. Apple'da bir ara şey vardı. Ben yaşamıştım onu. Babam da yaşamıştı. Açıyorduk kamerayı, böyle gri duruyordu böyle ekran. Bir 3-4 saniye sonra geliyordu. Hani Apple'da bile oluyorsa Android'in 2 yıllık telefonda gayet normal bir durum bence.
Ki bu telefon da kullanıldı önceden beri. O yüzden aynen eski bir telefon ha.
Tabii yani bu eski bir telefon bizim sana verdiğimiz. Çıktığı günden beri onun üzerine binmeyen yok yani. Hani
Aynen. Üçüncü nokta benim için pil ve şarj performansı. Pili için bir şey diyemeyeceğim çünkü benden önce bunu birçok kişi kullandı.
eskimiştir.
Senin dediğin kadarıyla bana Ersin abi bu hani S7 Edge seviyesinde, S7 seviyesinde bir pil performansı veriyor. Kullananlar öyle demişti sanırım.
Benim hatırladığım kadarıyla evet, aynen öyle.
Yani benim kullandığım sürece eskidiği için ben günde 2 kere şarj ediyordum ama asıl nokta burada başlıyor.
Ama senin günlerin uzun günler, onu da hatırlatmak lazım.
Uzun günler evet. Bir de ben bunu telefonu aldığım zaman okulum da bitmek üzereydi artık, hani dolu dolu kullanıyordum.
Çünkü sen sabah çok erken...
İnternete giriyordum okulda. Öğretmenler de serbest bırakıyordu. Müzik dinliyorduk vesaire. Kullandım yani bunu. Belki normal sürede olsa X'e kadar performans alabilirdim. Bilemiyorum. Ama asıl nokta burada geliyor, hızlı şarj.
Hızlı şarj.
İnanılmaz güzel. Hani bu telefonun bataryası eskimiş olabilir ama 2 saatten az bir sürede bu telefonu tam şarj ediyor. Ve benim inanılmaz hoşuma gitti. Çünkü çok büyük bir rahatlık gibi geldi bana, ne bileyim.
Ve yine arkadaşlar merak edenler YouTube'da videolarını bulurlar. İlk yarım saatteki şarj süresi çok iyi.
Hı hı.
Yani yarım saatte %35, %40'ları
Geçiyor bile belki bazen. Aha. Ki bunu micro USB ile yapıyor. Hani belki Type-C olsa daha hızlı yapabilir, bilemiyorum. Benim beğenmediğim hani tek nokta bu pil ve şarj konusunda micro USB. Çünkü artık 2017'nin sonuna da yaklaşıyoruz. Ortasındayız. Her telefon micro USB ile gelmeye başlıyor. Ay, Type-C ile gelmeye başlıyor.
Type-C ile gelmeye başlıyor.
Doğrusu da o bence. Hani tek eksiği bu konuda şarjda. Ama hızlı şarj inanılmaz güzel çünkü şarjım bitiyor. Hemen evde, yani orada adaptörümü taşıyorum yanımda. Hemen koyuyorum. Bir bakmışım şarjını %90'ları bulmuş yani.
Sen Type-C, telefonlarda Type-C olması gerektiğini şarj yüzünden mi düşünüyorsun?
Düşünüyorum. Hayır, şarj yüzünden düşünmüyorum. iPhone kullandığım için iPhone'da çift taraflı giriş beni mutlu ediyor. Yani uğraşmıyorum hiç.
Okey.
Bu alıştıktan sonra bırakılamayan bir şey gibi sanırım, öyle yorumlayabilirim.
İşte teknolojisiyle alakan yok yani.
Hayır hayır, yani aktarma hızıdır falan beni.
Ben sadece merak ettiğim için sordum.
Hı hı, evet evet. Bu benim 3 noktam yani pili, daha doğrusu hızlı şarjı, kamerası ve ekranı benim Note 5'in hala alınmasını savunduğum noktalar.
Tamam.
Alınmaması gerektiğini savunduğum noktalar da 3 tane. Performans. Kesinlikle bu.
Şimdi ilk üç noktayı önem veriyorlarsa alabilirler arkadaşlar hala.
Aynen aynen. Hı hı.
Şimdi sayacaklarını da almamak için. Tamam.
Evet ama bu tamamen benim kendi öznel yorumum. Hani belki der ki insan performans umursamıyorum, alabilirim yani.
Tamam.
Onu yok sayabilirim.
Okey. Performanstaki sorunu ne bir anlatsana.
Kesinlikle bu telefon güçsüz değil. O yanlış anlaşılmasın.
Şimdi performans deyince ben öyle anladım.
Evet evet. Hı hı. İşlemcisi 2 yıl önce çıktığı için ısınıyor. O zamanın işlemcileri 810'a denk geliyordu. Onlar da ısınıyordu ama şimdi yaptığım işlem mesela onu anlatayım işte.
Ne yaptın da ısındı?
XZ'de ve Asus Zenfone 3'te Snapchat'e girdiğimde mesela daha akıcı ve daha soğuk çalışıyor.
Bu ise birkaç resim çektikten sonra artık kasmaya ve böyle ısınmaya başlıyor.
Hı.
Bu Snapchat'in genel sorunu ama ısınması diğer telefonlarda olmuyor. Sonra hücresel veriyi ağırlıklı kullandığım zamanlarda hücresel veriyi yani 4G'ye çıkardığım zaman da özellikle çok ısınıyor.
Hı hı.
Yani çok ısınmıyor da eli bir sıcaklık veriyor.
Anladım.
Bu diğer telefonlarda çok daha düşük seviyelerde. Özellikle iPhone'da, hani Android'ler daha çok ısınıyor iPhone'a göre. Ama eğer dediğim gibi sizin için ısınma bir sorun değilse, ki ben kılıfsız kullandım, hani kılıflı kullansam daha az iletir hele bu sıcaklığını.
Hı hı.
Eğer hani ısınma sizin için bir önem vaat etmiyorsa bence performansı hala alınabilir bir telefon.
Şu doğru mu anlıyorum? Performansı iyi ama çalışırken ısınıyor diyoruz değil mi aslında?
Aynen ya, overheating yapıyor. Mesela bazı durumlarda oyunlarda hiçbir sıkıntı yapmıyor ama bazı uygulamalarda kasıyor o anlık yani.
Ha, okey. Tamam. Tamam. Yani aslında performans anlamında büyük majör bir sorun yok fakat ısınıyor telefon.
Performans dediğim gibi. Hayır hayır. Hatta performansı, yazılım arayüzü de çok güzel. Yani o 2 yıl geçmesine rağmen 7.0'da şu an gayet güzel, hızlı bir şekilde akıyor yani, arayüzde bir sıkıntı yaşamadım ben.
Hı hı. 7.0 aldı.
Ben aldığımda da 7.0'da almış sanırım.
Okey, tamam.
Yani daha önceden almış. Benim ikinci noktam yazılım desteği, tam noktasına geldik.
Tamam.
Bu telefon 2 yıl önce çıktı Kasım ayında.
Hı hı.
2015'in Kasım ayında. Google'ın da 18 aylık güncelleme desteğini son buldu yani 2 yıl boyunca 24 aydan daha fazla bir süre oldu.
Hı hı.
18 aydan daha fazla bir süre oldu. Bu telefonla ama benim yani şey yapmadığım nokta, ben yazılım güncellemelerine önem veren bir insanım. Çünkü tamamen hoşuma gider yani güncel olması telefonumun, önem verdiğim bir nokta.
Tamam. Berkin'in dünkü yayını izledin mi?
Onu söyleyecektim.
Heh.
İsterseniz hani tamamen yorumlarınızı Berkin abinin videosunda da saklayabilirsiniz. Orada güzel yorumlar döndü.
Yok, dün zaten yayınlandı o video.
<laughs> Canlı yayın vardı. Aynen aynen.
Hı hı.
O yüzden hani güncelleme sizin için ne kadar önemli bilemiyorum ama ben önem verdiğim için benim artık almayacağım bir nokta.
Hı hı.
Çünkü bunu üçüncü noktasına geleceğiz, fiyat. Hani bu alabileceğiniz fiyata daha uygun ve güncellemeyi kesinlikle alacak telefonlar var.
Hı. Yine ona bağlıyorsun.
O yüzden yazılım desteğinde ama güvenlik mesela paketi beni çok şaşırdı.
Anladım.
1 Mayıs 2017 güvenlik patch'ini almış Google'ın.
Hı hı. Yani en yeniyi almış neredeyse.
Güzel bir şey yani bu. Bu 19 Haziran tarihinde baktığım.
Hı hı.
Google tarihi bitmiş dediğim gibi 8 tahminen almayacak. Ancak arayüzü bu Google'ın Samsung'un Grace UX yani son yaptığı arayüzü sahip Note 7 ile gelen.
Hı hı.
O bence gayet güzel çalışıyor. Ben bir sıkıntı yaşamadım. Eğer ama yazılımda bunun bilmiyorum ne kadar alakası var ama YouTube'da mesela kullanırken iki kere takıldı telefon. Video açılmadı. Bastım, bir şekilde dondu. Ama belki bu YouTube'a güncelleme gelir, düzelir. Belki benim şanssızlığımdır, bilemem.
Şimdi dün Türkiye'den biliyorsun Play'den app indiremiyorduk.
Hı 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 hı.
Dünyanın hiçbir yerinde dün böyle bir sorun yoktu ama Türkiye'de böyle bir sorun vardı. Yani Türkiye'den de kaynaklandığını sanmıyorum.
Hı hı.
Ben o sorunu büyük bir ihtimalle Google'un sunucularından kaynaklanıyordu diye varsayıyorum. O yüzden YouTube'da yaşadığın sorun telefondan mıdır, YouTube'dan mıdır, yoksa seni YouTube'a eriştiren internet sağlayıcısından mıdır o anda bilinmez.
Hı hı. Ya ben hani yaşadığım için söylemek durumundayım bunu. Bence yazılım desteğinden dolayı ben önem verdiğim için benim alınmaz noktamda. Ama herhangi biri der ki ben yazılımı önemsemiyorum. Zaten Samsung'un son yazılımı çok güzel ki gerçekten öyle güzel. Yani alması önemli değil benim için der. Bunu da yok sayabilir yani.
Hı hı.
Bence alınmaması gereken en önemli nokta fiyatı.
Fiyatı kaç lira şu anda?
Biz seninle Ersin abi 2 hafta önce konuştuğumuzda 2800 liraydı.
Hı hı.
Sonra dün baktığımda 2300 liraya ve 2000, yani 2000 ile 2300 seviyesine inmiş.
Doğru. Şu an eğer ithalatçı garantili alacak olursan 2000 liraya da alabiliyorsun cihazı.
2300 liraya da Vatan Bilgisayar ve Teknosa'da var.
Hı hı.
Dün Samsung Türkiye garantili 32 GB. 2700'e çıkmıştı bir ara. Düştü. Sonra tekrar çıktı.
2700 zaten nasıl çıktı 2700'ü anlamak mümkün değil. Yani 2600'den 2700'den bu telefonun lansmanı yapıldı Türkiye'de.
Yani aynen öyle.
Sonra bir yıl sonra, bir buçuk yıl sonra falan tekrar 2700 liralara çıktı.
Bir de Samsung'un şöyle bir koz geçti eline fiyat arttırmasında.
Hani
Tek Note serisi olduğu için şu an pazardaki hani arttırabiliyor. Yani sonuçta Sen hı hı.
Sen öyle düşünüyorsun, öyle yorumluyorsun.
Ama Note 7 olsaydı belki hani Note 7'nin fiyatı artardan bunu arttıramazdı o kadar. Çünkü
Ha mesela ben de işte tam bu noktadan çıkarak aslında Samsung'un daha ucuza satması gerektiğini düşünüyorum.
evet, daha ucuza satılması. Ben de onu destekliyorum o düşünceyi.
Hı.
Ama hani fiyat arttırmasında öyle bir elinde kozu vardı, yani hakkı vardı.
Bilemeyiz.
Ben 2300 TL değerinde telefonlara baktım.
Hı hı.
2300 ve daha altı önerebilecek. 300 lirada koyarak tepe fiyatını belirledim. Yani 2600 ile 1500 lira arasında kendi beğendiğim telefonları listeledim.
Hı hı.
iPhone 6s 32 GB alınabilir bence bunun yerine.
Hı hı.
Güncelleme desteği daha düzgün iPhone'un.
Daha uzun süre devam edecek.
Ancak ama şöyle bir nokta var. Bu telefon iPhone'a göre çok büyük bir telefon. Hani bunun pazarı başka, iPhone'un pazarı başka artık bu konuda.
Hı hı.
XZ alınabilir. 2300 liraya düşmüş XZ. Ki daha da düşecek yani, biraz pazar XZ Premium satsın belki daha da düşer.
Çok haklısın. Şimdi ben bu akşam canlı yayın yapacağım. Canlı yayında da bu konuya değinmek istiyorum. İşte ama bu video çok sonra yayınlanacağı için şimdiden söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi şu an Türkiye'de bizim bu işte yeni cihazlarda gördüğümüz fiyatların doların yüksek kuruna göre hesaplandığını düşünüyorum.
Doğru söylüyorsun abi.
Ve dolar şimdi tekrar işte 3,5 liralara doğru seyrediyor ve genel kanı 3,5'un da belki altını biraz görebileceği yıl sonuna kadar. O yüzden de tüm telefon fiyatlarında, yani bunu Apple'da dahil, hatta çıkacak olan HTC U11 de dahil revizeler gelmesi gerektiğini düşünüyorum.
Düşecek. Hı hı. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ben MediaMarkt'ta bir gün ürünlere bakarken bu dolar artık tepe fiyatını görmüştü. 3.80'leri, 3.90'ları.
Hı hı.
MediaMarkt'taki satıcı bana demişti ki bize sabit dolar kuru uygulanıyor. 2.61'miş onların ilk aldığı zaman. Yani bu Note 5'in 2700'e çıktığı zamanlarda.
Anladım.
Ama doları onlar şimdi 3.61 olarak sabit aldılar. Hani ne kadar düşürülebilirler onu da düşünmek lazım. 11 kuruş ne kadar fark eder?
Şimdi ben MediaMarkt'taki ya da Teknosa'daki satıcıların söyledikleri şeyleri işte LG Türkiye'den çekiliyor, HTC Türkiye'den çekildi muhabbetlerinden sonra artık inanmıyorum.
Ha yani gibi.
İnanmadığımı da söylüyorum.
Yani ben duyduğumu söyleyeyim, hani kimsenin soru işareti kalmasın kafasında.
Okey.
S7 belki 2600 liraya alınabilir tam.
300 lira daha üstü koyarsan diyorsun.
Evet.
Tamam.
Çok daha uygun bir fiyata 1000 lira aşağısında neredeyse Asus Zenfone 3 alınabilir. 32 GB, 64 GB pardon.
Yani Note 7 yerine, pardon, Note 5 yerine Zenfone 3 diyorsun belki.
Note 5. Evet, çünkü ben kullandım onda, hani çok bir farkını hissetmedim açıkçası.
Hı hı.
Biraz daha pahalı ama Asus Zenfone 3 L, yani S miydi Zoom muydu o?
Zenfone Zoom S.
Aynen. Yani değişik bir adla geldi Türkiye'ye ama o da alınabilir.
Hı hı.
Bence bu telefonun en büyük alınmaması için gereken nokta fiyatı.
Hı hı.
Ama dediğim gibi insanın parası vardır. Elimde hazır para var der. Ne bileyim. Para benim için sorun değil der. Alabilir yani. Bu tamamen insanın kendine kalmış bir nokta.
Tamam. Başka bir noktan var mı? Ben de bu alınır alınmaz hala konusunda bir şey söyleyeyim.
Ben de bir yorum yapmak istiyorum.
Ha tamam.
Ben Note 7'nin, ay Note 5'in S Pen'i yoktu. Yani aldığımda kayboldu.
Okey. Biz onu kaybettik.
Hı hı.
Cihazı aldığımızdan o zamanlar bizimle çalışan Kerem, yanlış hatırlamıyorsam, cihazı aldığımızdan bir hafta iki hafta sonra falan S Pen'ini kaybetti ve biz bu cihazı S Pen'ini hiçbir zaman kullanamadık.
Yani o yüzden ben de kullanamadım ve insanlar bunun S Pen'in çok gelişmiş olduğunu söylüyorlar.
Hı hı.
Hani kullanmak isterseniz, amacınız not almaksa vesaire kullanabilirsiniz ve çok iyi olduğunu duydum. Benim arkadaşlarımdan duydum da o S Pen kullanılınca güzel bir şey.
Okey. Şimdi iyi ki bunu bu nokta söyledin çünkü benim söyleyeceğimle de alakalı. Şimdi bir kağıdını çevirsene, alınır nedenlerini bir daha görelim.
Ekran, kamera, şarj, hızlı başa.
Ekran, kamera, pil ve şarj süresi.
Baş
Ben bunların hepsine okeyim. Alınabilir bu cihaz.
Hı hı.
Cihaz iyi bir cihaz şey anlamında. Ve bence cihazın boyu da büyük telefon sevenler için çok ideal bir boyda.
Aynen.
Yani hani aynen öyle.
Öyle çok kaba durmuyor elde. Ben kullanırken de hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Hep şeyi söylüyorum. Ben S Pen insanı değilim. Yani mesela ben tablet adamı değilim diyorum ya.
Ben de kullanmıyorum, evet.
Yani tabletlerimi sağda solda unutuyorum. Note 8 kullandığım, pardon Note 7 kullandığım süre boyunca da S Pen'in yani doğru düzgün hiç kullanmadım ki Note 7'nin S Pen kabiliyeti bundan çok çok daha yukarıda olmasına rağmen.
Hı hı. Daha daha iyi, evet.
O yüzden hani not alabilen, kullanabileceğinize inandığınız ya da yaptığınız iş gereği kullanmanız sizin işinizi kolaylaştıracak filansa S Pen'in de Note 5'te size artı değer katacağını düşünüyorum.
Gereken. Hı hı. Evet.
Eksi değerleri senin eksi listene geldiğimiz zaman performans konusunda bir sıkıntı yaşatmaması gerektiğini düşünüyorum. Sen performans demişsin.
Zaten yaşatmadığını söyledim. Sadece ısınma benim hoşuma gitmedi.
Isınma anlamında da bir şey çıkmayacaktır yeni cihazlarda diye varsayıyorum.
Hı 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 hı.
Yazılım desteği konusunda haklısın. Hatta yazılım desteği konusunda şunu da ekleyeyim ben. Samsung Note 7'yi piyasadan çektikten sonra Note 7'nin bazı özelliklerini Note 5'e getirebileceğini açıklamıştı. Ve benim de Samsung'dan görüştüğüm bazı insanlar bunun üzerinde çok ciddi çalışıldığını filan söylemişti.
Bugüne kadar gelmemiş olmasını artık bu projenin suya düştüğünü, gelmeyeceği şeklinde yorumlamak lazım.
Gelmeyeceğini. Hı hı.
Çünkü şundan bir iki ay sonra şeyi göreceğiz, Note 8'i göreceğiz.
2 ay sonra Note 8 aynen.
O yüzden çok güzel bir şeyim var burada, ne derler, karşı görüşüm var.
Hı hı. Nokta.
Fiyat konusunda zaten benim Note 5 çıktığı zaman söylediğim şeyi üç aşağı beş yukarı söylüyorsun sen.
Hı hı.
Ben videonun başında söyledim. 2600-2700 lira bu cihaza verilmez, 2100 liraya alınır demiştim.
Hı hı hı. O zaman için.
O zaman için. Sen de şu anda diyorsun ki bu sebepsiz yere tekrar bir 2700 lira çıktı diyorsun.
Aynen. Sonra düştü tekrar.
Seyirine düştü. Bana soracak olursanız ben hala bu cihazın 2100 lira edeceğini düşünüyorum. Yani o günkü dolar kuru, bugünkü dolar kuru, o günkü Türkiye, bugünkü Türkiye'yi düşünmüyorum. Niye düşünmüyorum? Çünkü bir fark biliyorsun ki sen çok iyi. Ben bu 2000 lira ve 2500 lira sınırımı da güncellemedim.
Hı hı.
Yani dolar arttı çıktı, asgari ücrete çok az bir şey zam geldi.
Evet, hala aynı.
Teorik olarak benim de bu 2000-2500'ü az az bir şey işte yukarıya hesaplayıp ona göre deklare etmem lazım 2017 yılında.
2500 3000'e.
Hani aynen tüketici endeksi bilmem ne falan gibi benim endeksimin de şuna çıktı demem lazım. Ama ben hala yapmıyorum onu ve hala diyorum ki Türkiye'de 2000 liradan daha fazla herhangi bir telefona para verilmez. Çok istiyorsan, salyaların akıyorsa, gece rüyalarına giriyorsa bilmem ne filan filan da çıkacağın maksimum para 2500 lira diyorum. Böyle söylerken kalkıp Samsung Galaxy Note 5'in 2100 liradan daha fazla bir paraya alınabileceğini söylemem, iddia etmem zaten mümkün değil.
Bence de doğru değil aynen.
Ama şöyle düşünüyorum. Bu video hala eğer gerçekten o bize canlı yayınlarda, yorumlarda falan sorulduğu kadar çok Note 5 almaya gerçekten niyetli insan varsa onlar için vizyoner bir video olacaktır.
Çok yardımcı olur.
Çünkü düşünmeleri gereken birçok şey var. Bakın arkadaşlar, şundan bahsetmiyorum. 2 gün sonra Note 8 çıkacak, onu alın. Burada fiyat konuşuyoruz. Note 8'de yani şimdi hiçbirimiz herhalde Note 8'in 4500 liraya çıkmayacağını tahmin ediyoruz değil mi? S8 Plus'ın 4500'e satıldığı bir ülkede.
5000'e çıktı, 4500'e düştü aynen.
Ben o ilk açıklanan rakamların yol kazası olduğunu düşünüyorum.
Aynen.
Yani o fiyatlardan çünkü şey görmedi zaten, işlem görmedi, telefon satılmadı.
Hemen düşürdüler zaten aynen.
O yüzden hani onu baz almak mümkün değil. Ne yazık ki telefonun fiyatı 5000 lira olarak kaldı. Samsung orada bir şey yaptı bence. Piyasayı kendi avucunun içine alıp piyasa yapıcı olarak davranmak gerekirken ve bence çok doğru bir hamle yaparken sonrasını iyi düşünemediler. Kendi ürünlerine boşu boşuna 5000 liralık bir fiyat etiketi takmış oldular.
Aynen. Öyle aynen kötü bir şeydir kaldı.
Ama aşağı düşürecekler. Fakat Note 8 tabii ki mutlaka 5000 liradan daha ucuza çıkmayacaktır Türkiye'de.
Ben de aynısını düşünüyorum.
Şimdi Note 8 5000 liradan çıkacakken bu da 2200 liraya falan, hatta işte Grey Market'te 2000 liraya falan bulunuyorken kalkıp hani ben kimseye bunu alma git onu bekle diyecek kadar şey değilim.
Yarı yarıya yani neredeyse.
Aklı bir karış havada değilim. O yüzden onunla kıyaslamıyorum. Sadece Ferit'in yaptığı hani bu ne alabilirim diye baktığınız zaman etrafa Alternatifler var. Ama şunu unutmamak lazım. Mesela bu cihazın işte hiçbir cihazda olmayan S Pen'i var.
S Pen'i var.
Kullanacaksan süper.
Aynen.
Bu cihazın hala eskimemiş olan ve hala çok iyi çeken bir kamerası var.
Kamerası var.
Kıyaslayacak olursak da bugünün en iyi çeken kameralarıyla arada çok majör bir fark da yok.
Bence yarışır yani. Ben bir sıkıntı görmedim.
Aynen öyle. Yani hani mesela şimdi U11 elimize geçmedi ama en azından benim elime geçmedi daha. Ve ben şunu biliyorum. Türkiye'de henüz U11, işte bizim bu videoyu çektiğimiz süre boyunca henüz hiçbir teknoloji yayıncısının eline gerçekten mühendislik örneği olmayan kamerası çalışır bir U11 geçmedi. Buna gerekirse başka bir yerde anlatır, başka başka insanların milleti nasıl kandırdığını da dile getiririm.
Hı hı.
O yüzden U11 şu an tepe noktasıysa Google Pixel'le birlikte bu da oradan çok şey değil, düşük değil şey olarak.
Hı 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 hı. Yani aynen öyle.
Hala çok iyi bir kamera var. Yani hani almamak için çok haklısın nedenler var.
Almak için de nedenler var.
Almak için de hala nedenler var. Ben hep yaptığım gibi git onu al git bunu al falan diyecek değilim. Yani hani hiçbir markanın ürününü satmıyoruz burada. Hiçbir marka çok ürün satsın diye de uğraşmıyoruz. Sadece izleyenler şey yapsınlar, bunları değerlendirsinler diye konuşuyoruz.
Bilinçlensinler.
Senin bu çıkarttığın 3'ü 3 maddenin de birçok arkadaş için şey olacağını, yol göstereceğini düşünüyorum.
İnşallah öyle olur yani. Hani
Şöyle yapması gerekiyorlar bence insanların. Bu parayı verebiliyorlar mı, vermiyorlar mı? İlk önce onu bir ortaya koyacaklar.
hı hı. Bakmaları lazım.
Sonra önemli olan, iyi olan özellikleri kendileri için ne kadar önemli?
Önemli aynen.
Kötü dediğimiz özellikleri kendileri için ne kadar önemli ona bakacaklar. Eğer kötü dediğimiz özellikler onlar için önemsizse gidip alacak.
Direkt yok sayabilirler yani aynen.
Aynen öyle. İyi dediğimiz önemli şeyler onlar için önemsizse o zaman da almayacak. İş bu kadar basit.
Almayacaklar, bu kadar basit aynen.
Yani hani şunu söylemeye çalışıyorum. Senin için iyi olan S8 benim için hiçbir şey ifade etmeyebilir.
Aynen.
Benim bayıldığım işte HTC'nin One seviyesine birçok insan bayılmayabilir.
Bayılmayabilir.
Çünkü der ki M7'nin çektiği fotoğraf fotoğraf mı, ben onu kara kalemle de çiziyorum der.
Hı hı, aynen.
Eyvallah deyip arkamızı döner gideriz. O yüzden Galaxy Note 5 20 Haziran 2017 tarihinde hala alınır mı'nın çok güzel bir cevabını çıkarmışsın, vermişsin.
İyi tarihinde
Sağ ol, emeğine sağlık, eline sağlık.
ben teşekkür ederim.
Ayrıca hani zamanını ayırıp yine ta İstanbul'un öbür ucundan, gerçi bugün tatil, Beylikdüzü'nden kalkıp bize kadar, buraya kadar geldiğin için çok çok teşekkürler.
Beylikdüzü'nden buraya. Aynen.
Şeyle ilgili, Note 5 ile ilgili söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Bence bu video hani gerçekten aklına Note 5 almak isteyen insanların çok yardımına dokunacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim diyeyim.
Okey.
Bir şey diyeyim başka.
Arkadaşlar ben de şöyle küçük bir şey söyleyeyim. Ferit'in bu söyleyeceğimden haberi yok. Şimdi işte Ferit bizim ofise geliyor gidiyor. Bu seninle birlikte çektiğimiz ne oldu? Bir XZ çektik.
XS'yi alma verme Zenfone 3'ü Zenfone 3 Note 5.
Sonra almayı vermeyi boş ver. XZ çektik. Zenfone 3 çektik. Bu da üçüncü oluyor. Okey. Ferit'in çekmesini istediğiniz bizim ofiste hangi video telefonların olduğunu biliyorsunuz. Ferit'in böyle alıp bir 15-20 gün kullanıp sanki hani böyle kim kullanmak ister seviyesine devam ediyormuşçasına, biz o telefon için kim kullanmak ister seviyesi yapmıyor olsak bile istediğiniz telefonlar varsa mesela Casper Via F1 falan gibi hani böyle <laughs> Ay süper.
Fark etmez canım. <laughs>
Ya da işte Zenfone 3 Max falan gibi hani.
Hiç fark etmez ya.
<laughs> Sen şey bekliyorsun değil mi? İnsanlar işte XZ Premium yazsınlar, S8 Plus yazsınlar falan diye.
<laughs> S8 aynen aynen. General Mobile GM6.
<laughs> Hatta bir tane bizde şey var. General Mobile G4 var mesela. Hani onu Reader'ın bir iki tane böyle hani telefonu var falan. O tarz telefonlardan eğer Ferit'in inceleyip çekmesini istedikleriniz varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Bakalım Ferit'in ne izlemesini istiyorsunuz? Verelim onu Ferit'e. Şaka yapıyorum tabii. Yani hani genel anlamda şey yapıyorum, söylüyorum.
Hiç fark etmez aynen.
Ferit anladığım kadarıyla yaz tatilini İstanbul'da geçirecek büyük oranda ve kendisinden rica edersek bizim için bir iki tane daha telefon incelemesi yapar diye düşünüyorum.
Seve seve, seve seve.
Ben Ferit'ten bir iki farklı bir şey yapmasını isteyeceğim. Bir iki farklı şey var, konsept var kafamda. Eğer yaparsa onları da zaten ayrıca bayramdan sonra falan çekiyor oluruz. Ferit'le birlikte o yüzden son çekeceğimiz video değildir bu diye tahmin ediyorum.
Değil.
Bir sonraki videoda bu ikili, yani bu ikilinin olduğu bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. O güne kadar kendinize iyi bakın.
İyi bayramlar şimdiden.
Geçmiş olacak bayram. Biz bunu bayramdan sonra yayınladık.
O zaman geçmiş bayramınız kutlu olsun.
Geçmiş bayramınız kutlu olsun. Kurban Bayramı'nda görüşürüz diyelim.
<laughs> Hoşça kalın.
<laughs> Kendinize iyi bakın.